Herkese tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve Darwin eşeği ile beraber Hypixel'de uzun uzun zamanlardır videosunu görmediğim ve eskiden çok popüler olan eşya saklanmacıydı sanırım. Prop Hunt oynayacağız arkadaşlar. Darwin'cim nasıl gidiyor?
Yaşıyoruz. Sen?
Efendim?
Yaşıyoruz öyle sen.
İşte ben de takılıyorum kanka, yayın mayın. Öyle.
İyi bakalım.
Arkadaşlar Prop Hunt'ı eskiden bilenler bilir, öyle eşya alıyorsun, eşya alıp saklanıyorsun falan filan. Bunun bir de hayvanlı hali vardı. Hayvanlı halinin de eğer bu video izlenirse bir videosunu patlatırız Darwin'de. Belki <clears throat> Eymen de olabilir o videoda. Haberiniz olsun. Öyle işte Darwin'cim, bakayım iddialı mısın? Biliyorsun değil mi oyunu?
Biliyorum biliyorum.
Ay arkadaşlar bu arada like'ınızı esirgemeyin lütfen, bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
<clears throat>
Oo, saklanan oldum, tatlı.
Ha, ben de saklanıyorum.
Güzel. Anladım. Şöyle. Şuraya çıkabilir miyim? Arkadaşlar bu arada yeni bir özellik gelmiş sanırım YouTube'a. Ne diyeydi Darwin?
Hype.
Hype mı? Hype diye bir şey gelmiş.
Hype.
Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama herhalde güzel bir şey arkadaşlar. Bir hype might destek atarsanız çok mutlu olurum ya. Ne olduğunu ne kadar bilmesem de güzel bir şeye benziyor. Herkes onu söylüyor. Ne oldu ya kanka?
Allah. Adam quit attı.
<laughs> Kanka sanırım arayan kişiyi öldürdüler.
<laughs>
Aa, arkadaşlar uzun süredir Hypixel'e girmiyorduk. Bir girelim falan filan dedik. Eğer olur da şey yaparsanız, sararsa Hypixel'de Bed Wars, Mad Wars da akıtırız. Ay yine saklanalım.
Ben de saklandım.
Hani yanlış item'a vurdukça can falan gitse çok tatlı olur bu arada. Değil mi? Şöyle.
Yani evet.
Oğlum saklanacak yer de bulamıyorum lan.
Ben saklandım ama çok kötü yer.
Çok mu kötü?
Çok kötü.
Baya kötü yani.
Yes.
Ah öldüm. Ah öldüm. Ah ah git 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 git. Git git git. Uy. Çok güzel kaçtım. Çok güzel kaçtım. Çok iyiydim. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Nerede? Adam orada. Bir şekilde benim şeye doğru kaymam gerekiyor. Nasıl yapabiliriz onu? <laughs> Herkes kaçıyor.
Ben buga girdim.
Dur dur dur. Dur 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 dur. <laughs> Hayır ya kanka.
Ben nasıl buga girdim ya?
Nasıl buga girdin ya? Neredesin?
Ben bug'dayım şu an. Yukarıdayım. İkinci kattayım. Fırınım.
Ben öldüm kanka, bana keşke yerini söylemeseydin. Geliyorum.
Gel bul beni ya, ben bug'dayım.
<laughs> Nasıl buga girdin ya?
Baya baya hareket falan ediyorum durduk yere.
Nasıl bir bug? Aa, stunlandım lan. Beni stunladılar.
Ben stunlandım kanka.
Ben görebiliyorum. Ben görebiliyorum şu an seni.
Fırınsın. Bu musun?
Yok. Uzaktayım.
Oğlum burada bir yerde adam var. Sensin. Kolay, bu da öldü.
Ben değilim.
Allah Allah. Nerede ya kanka? Aa, yukarıda mı? Abi bizim katiller iş yapamıyor.
Bir tane.
Ay bizim bulanlar arayanlar iş yapamıyor.
Oğlum ben buktayım da acaba diğerlerinde bukta gözükmüyor mu?
Nasıl bir bug kanka yani?
Hareket ediyorum oğlum bildiğin ileri atıyor sonra geri çekiyor. Minecraft'ın klasik bug'u. Laglıymışım gibi.
Ha, laglıymış gibi. Değilsindir kanka.
Aa buldu buldu. Allah. Hareket edemiyorum ama.
Öldün mü?
Öldüm.
Kanka bu arada time left çok uzun ya.
Yani evet.
Time left gerçekten çok uzun yani. Zaten kalp mataşları falan da var. Mesela hani kalp atışı olmasaydı okeydi de time left'i çok uzun. Yani 3 dakika saklanmak zor yani.
Acaba son kişi kaldığı için kalp atışı vermiyor mu?
Olabilir, olabilir.
Ben şu an gördüğüme vuruyorum.
Ben de gördüğüme vuruyorum da. Sen, sen, sen. Oğlum hadi lan. Şu saman mesela. Allah Allah. Kanka sanırım gerçekten kalp atışı vermiyor son kişi kalınca. Bu da değil.
Yok bende de yok.
Yok yok, sanırım evet Darwin tek kişi kalınca kalp atışı vermiyor. Ah adam.
Aa öldü adam.
Kolay. Hadi lan oğlum bir ebe olayım ya kanka, bir ebe olayım. İyi, yine saklanalım.
Aha saklanıyor.
Okey.
Neredesin sen?
Kanka ben şeye gidiyorum, bu aşağıda yerler var ya yani öyle oda gibi odacıklar gibi. O girişler var.
Ha ben de oralara gidiyorum.
Oraya gidiyorum şimdi en ileride. Farklı map'ler de olabilirmiş bu arada. Ben gittim oraya kanka, ben çapayım.
Ben samanım.
Ha busun bu. Bu mu, gel gel. Şuraya geç şuraya.
Ha
Şuraya geç. Samanın oraya geç. Samanın oraya geç. Şöyle bir şey yapacağım.
bak.
<laughs>
Oha. Oh.
Oh, çok iyi oldu lan. <laughs> Birimizi bulursa sana vuracak veya bana vuracak. Kim demeye çalarsa o kaçsın.
Tamam.
Lan azıcık ileri gitsene. Aa bu arada stunlayabiliyoruz.
Nasıl yapıyoruz?
Sağ klikle. Evet. Yo pardon. Sol klikle. Sol klikle şey yapabiliyoruz. Stunlayabiliyoruz. Bak aşağıda yazıyor. Sol klikle stun atıyoruz her 15 saniyede bir. Stunla stunla şunu stunla.
Kaç kaç kaç.
Oh stunladım.
Stunladım ben. Kaç stunladım.
<laughs>
Kaç kaç kaç.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kaçtım ben. Ben kaçtım.
Ne oluyor? Kaç. Ne oluyor? Uy. Ben de kaçtım. Aa, öldüm ya kanka.
Ya. Kaçtım ben.
Of.
Ya ne alaka, ne alaka?
Ne oldu, buldun mu?
Aa.
<laughs>
Geldi vurdu ya. Kesin elmas kılıçlı olan kaldı.
Evet bu arada yüksek ihtimalle. Bir samanların oraya bakayım ben.
Nerede lan o?
Şey çok saçma ama kanka hani keşke
Ha, adam saklanıyor kanka. Nasıl yapmış onu ki?
onu nasıl yapmış olabilirsin ya kanka? Nerede kanka o? Yukarıda mı?
Öldürdüler galiba. Aynen yukarı.
Hayır burada burada.
Bakayım.
Bunu nasıl yaptın ya kanka sen? F5'e bas.
Gördüm gördüm. Ben vururuz ki onu zıplayarak.
Aa vurdum ben.
Aa, vurdular. Öldü lan.
Ben vurdum. Ölmedi ölmedi, hala orada.
Ha.
Hadi.
Hile oğlum bu ama ya. Nasıl yaptı acaba?
Nasıl yaptığını öğrensek tatlı olur bu arada da.
Orada görünmez blok var bir de.
Hayır üstünde yok bak. Bir setlik görünmez blok var. Öldürdüm.
Ha, öldü.
Ben öldürdüm.
Helal olsun.
Kanka bir setlik görünmez blok var. Bir orayı deneyeceğim ben şimdi. <clears throat> Ha, Darwin. Ha yine saklanalım. Bence beni bulamaz. Darwin neredesin?
Ben şeydeyim. Bu adamların olduğu yerdeyim. Direkt doğdukları yerde saklanıyorum. Oğlum sol kliğe basınca bloğa dönüşüyorsun.
Nasıl yani?
Bayağı. Ben demin sol kliğe bastım, bloğa dönüştüm.
Şey bul.
Aa! Beni şeyledi.
Kuma fly. Ne yaptı? He, stunladı değil mi?
Anladı. Kaçtı lan adam.
Kanka bende coma flag diye bir şey var. This is block protection you cannot escape. Anlamadım.
Ne haber? Ay, iki kişi buldum. Öldürdüm ikisini de.
<laughs> Beni bulsan hadi beni bul hadi gel beni bul.
<laughs> Bulayım.
Aa! Git! Git!
Aa, sen misin?
Git! Git!
Yok hayır, değil misin?
Gidin! Gidin! Darwin gidin!
Neredesin ya sen?
Kanka beni kovalıyorlar. Beni kovalıyorlar şu an. Uf! Gidin gidin!
Ah!
Gidin! Gidin gidin!
Öldürdüm bunu da.
Gidin lan gidin! Lan gidin oğlum gidin lan salın beni salın. Ya salın beni ya kanka.
Ben görmedim seni.
Sen gördün mü ben senin önünden koşarak geçtim. Adamlar beni kovalıyordu.
Allah Allah. Bu adam gene aynı yere mi saklandı acaba?
Yok yok ama şuradakilerden biri gerçekten bana da şüpheli geldi.
Check it. Suspension. Oğlum bu ne ya, ben bir şeyler yapıyorum kanka.
Ah! Burada adam var.
Ah ah, vur vur. Heh, aldın Darwin. Aferin.
Helal olsun.
Kanka acaba Haydır hani saklananların kazandığını görebilecek miyiz?
Çok zor ya.
Evet zor, gerçekten zor. Hayvan saklambacında kolay.
Aa, ben adamı buldum oğlum.
Hani
Vuramıyorum. Aa, öldürdüm.
zor, gerçekten zor bu arada kanka. Harbiden zor yani saklananların. Ama kaçsan rahat kaçarsın kanka. Ben az önce bayağı oynattım adamları.
Evet.
Kanka nasıl yapıyorsunuz ben anlamadım ya. Blok olduğunda kanka koma vehicle diyor. Dönüşemiyorum ben.
Explode. Bloktan bloka değişiyor. Ben şu an TNT oldum. Exploitleyebiliyorum.
Nasıl yani exploit derken?
Patlatabiliyorum yani.
Ben de acaba sadece şeylerin içinde mi dönüşebiliyorum?
Sen nesin şu an?
Fırın.
Şu şey sen misin?
Yukarı çıktım. <laughs> Aa, dönüştüm lan.
Kütüphane sen misin?
Yok ben fırınım. Tam çözdüm, dönüşme muhabbetini çözdüm kanka.
Burada iki kişi var.
Bu arada kanka insanlar o zaman özellikleri kullanmayı bilmiyorlar. Özellikler kullanılsa yani kazanmak birazcık şey olabilir. İnsanlar çok fazla ortalıkta dolaşıyor. Tabii eskiden çok şeydi kanka. Eskiden çok manyak oynuyorlardı. Dönüştüm dönüştüm, ben fırınım. Git ben fırınım. Git git ben fırınım git. Git ben fırınım. Gitsene adam, gitme adam, git ben fırınım, gitme adam, git adam.
Aha öldü. <chuckles> Arda önümde kütüphane var.
Sen beni gördün mü? <laughs> He.
Kütüphaneyi öldürsene. İkinci katta bak.
Neredesin?
Gel yukarı çık.
Dur çıkıyorum. Evet.
Seni bir göreyim ben. Neredesin ki sen? Ah ilerle ilerle sağında bak. Önünde kütüphane var sağında.
Bu.
Ha, ha öldür öldür.
Hayır.
Aa değiştirmiş. Bak ben önümdeki TNT'yim. Sol tarafına bak. Ha <chuckles> gelme gelme.
Dur seni bulamayacağım. Seni bulamayacağım. Allah Allah. <laughs> Nerede ya?
Ah patlat.
<laughs>
Nasıl nasıl?
Ne oldu ya kanka?
Adam bana uzaktan vurdu.
<laughs> Biz biriyle aynı yerdeyiz kanka.
Ben şu an çok güzel bir yere saklandım.
Nereye saklandığını söylemek ister misin?
İsterim.
Söyle o zaman.
Zümrütüm ve zümrüt bloklardayım.
Bayağı açıklayıcı oldu. Git git. Git git, ne oluyor ne oluyor? Aa, gözümün önünde balta kovalıyorlar. Ay gidin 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 gidin. Gel lan gel gel. Gel gel, ben değilim ben değilim ben değilim ben değilim. Uy düştü. Aptal lan bu.
Oğlum çıkamıyor lan, aptal lan bu.
<chuckles>
<laughs> Ha şimdi çıktı. Adam 3 kere denedi kanka yukarı çıkabilmek için. Neredesin? Ana. Kanka sanırım bu sefer biz kazanabiliriz bu arada.
Ben güzel yere saklandım. A!
Aynen. <laughs> Aynen.
Ha. <chuckles>
Aynen. <laughs> Bayağı iyi. Sadece iki kişi kaldı. Ben ve benim yanımdaki adam. Aynı yerdeyiz kanka adamla.
<chuckles>
Git git. Git git, yine geldim bak. Git git.
Ha, ben checked falan yapabiliyorum.
Git git. Git git. Uf. Ay ya. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadardı. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eskilerden de olsa bir oyunu oynamak istedik. Güzel zevkli bir videoydu. Fakat gerçekten saklananların yenmesi gereğinden fazla zor kanka.
Öyle.
Evet. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.